Onelee yazılımdan herkese merhaba. Onelee Profesyonel Sürüm eğitim videomuzun bu bölümünde tasarım modülünün temel kullanımı ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştireceğiz. Tasarım modülünü program üzerinden yazıcıya göndermeniz gereken tüm form ve makbu evrakların dizayn edilmesinde kullanabilirsiniz. Tasarım modülüne fatura, çek senet ekstresi, cari hesap ekstresi, dekont gibi modüllerin yazdır butonunu tıklayarak ulaşabilirsiniz. Örnek olarak fatura tasarımı modülüne ulaşmak istediğimizi varsayalım. One menüden fatura işlemleri ve satış faturalarında sayfanın altından yazdır diyerek ya da faturayı seçip mouse'a sağ tıklayarak yazdır deyip tasarla ve özel tasarıma geçiş yap diyerek tasarım modülüne ulaşabilirsiniz. Özel tasarıma geçiş yap butonunun üstünde tasarımı çoğalt ve alt rapor yer alır. Alt rapor gelişmiş form tasarımıdır. Tasarımı çoğalt ise oluşturmuş olduğumuz tasarıma ait formu çoğaltmamızı sağlayan butondur. Özel tasarıma geçiş yap diyerek tasarım modülüne ulaşabiliriz. Tasarım modülü varsayılan tasarım şablonu ile açılır. Varsayılan tasarım programda daima mevcuttur ve modülün sol üstünde varsayılan tasarıma dön butonunu tıklayarak istediğiniz zaman varsayılan tasarımı geri yükleyebilirsiniz. Bunun yanında yer alan Script Editor ve giritleri gizle göster butonları ileri düzey yazılım bilgisine sahip kullanıcılar içindir. Yanında kaydet, kaydet ve kapat ve kapat butonları yer alır. Yaptığınız işlemi kaydet tuşuyla kaydedebilir, kaydet ve kapat tuşuyla kaydedip tasarımdan çıkabilirsiniz. Tasarım modülleri beş bölümden oluşur. Sayfa başı, grup başı, satırlar, grup son ve sayfa son. Sayfa başı ve sayfa son her çıktının başında ve sonunda yer alır. Örnek olarak çıktınız beş sayfadan oluşuyorsa her sayfada sayfanın başında sayfa başı ve sayfanın sonunda sayfa sonu bulunur. Grup başı verilerin başladığı, grup son ise verilerin bittiği yerde bulunur. Bazı tasarımlarda grup başı ve grup sonu, bazı tasarımlarda da sayfa başı ve sayfa sonu kullanılır. Modülün üst kısmında araç çubukları yer alır. Solda seçim butonu ile tek tek sayfa üzerinde seçim yapabilir ya da klavyenizden Shift veya Kontrol'e basarak birden fazla seçimi aynı anda yapabilirsiniz. Yaptığınız seçimleri Delete tuşuyla silebilir. İşlemi geri almak isterseniz kontrol Z tuşuyla işlemi geri alabilirsiniz. Seçim butonunun yanında yer alan etiket butonuna tıklayarak sayfanızda etiket alanı oluşturabilirsiniz. Etiket alanınıza başlık eklemek için sayfanın yanındaki panellerden alan özelliklerini tıklayarak alan özelliklerinde caption yani başlık kısmından label'ı silip yerine istediğiniz başlığı girebilirsiniz. Enter'a bastığınızda girmiş olduğunuz başlık eklenmiş olur. Yazmış olduğunuz başlığın modülün üstünde yer alan araç çubuklarından yazı font ve biçimini değiştirebilirsiniz. Yan taraftan kalın, italik ve altı çizili seçim yapabilirsiniz. Yazınızı sağa hizalayabilir, ortaya hizalayabilir veya sola hizalayabilirsiniz. A'ya tıklayarak daha gelişmiş font ayarlarına ulaşabilirsiniz ve buradan da istediğiniz seçimleri gerçekleştirebilirsiniz. Soldaki araç çubuğunda yer alan şekil butonu ile çerçeve ekleyebilir, çerçevenizin arka plan rengini değiştirebilirsiniz. Çerçevenizin arka plan rengini alan özelliklerinden Back Color'ı tıklayarak da düzenleyebilirsiniz. Ayrıca Back Style'da normal veya transparent olarak seçim yapabilirsiniz. Transparent olarak seçim yaptığınızda arka planı yok sayabilir, normal ile de tekrar arka planı görünür kılabilirsiniz. Oluşturmuş olduğunuz çerçevenize çerçeve ayarlarından istediğiniz çerçeve seçimini yapabilirsiniz. Çerçevemizi oluşturmuş olduğumuz etiketin üstüne taşıdığımızda etiketin arkada kaldığını görüyoruz. Bunun için yine araç çubuğundan arkaya gönder butonuyla seçimimizi arkaya gönderebilir ya da öne getir butonuyla seçimimizi öne getirebiliriz. Hepsini seçip biraz aşağıya taşıyalım. Etiketin yanında yer alan yazı alanı butonu ile tasarımınıza yazı alanı ekleyebilirsiniz. Bu, veri tabanınızdan herhangi bir veriyi tasarımınıza çekmenizi sağlar. Yapmış olduğunuz bu işlemi Yan taraftaki panellerden alanlar kısmına tıklayarak da daha kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Alanlar kısmından eklemek istediğiniz alanı seçip taşıyarak istediğiniz yere ekleyebilirsiniz. Sayfa başına cari bilgileri eklemek istiyorsak, alanlar kısmından cari kart bilgilerini tıklayıp eklemek istediğimiz bilgiyi seçerek istediğimiz yere ekleyebiliriz. Sayfa başına cari ünvanı ekleyelim. Panelden eklemek istediğiniz her veriyi tasarımınız üzerinde doğru alana eklemeniz önemlidir. Sayfa başına cari kart bilgileri eklemek istiyorsanız cari kart bilgilerine çift tıklayarak buradan istediğiniz veriyi ekleyebilirsiniz. Şayet çek senet ekstresi ile ilgili bir işlem yapılacaksa çek senet ekstresini tıklayarak burada yer alan verileri eklemelisiniz. Satırlara satır bilgisi eklemeniz gerekiyorsa satır bilgilerine çift tıklayarak bunun içinde yer alan verilerden ekleme gerçekleştirmelisiniz. Örnek olarak belge toplamları sayfa başına, cari bilgileri de grup sona veya sayfa sona ekleyemezsiniz. Cari ünvanından sonra cari adresi ekleyelim. Alanlar kısmından eklemiş olduğumuz bilgileri kaydet ve kapat deyip ekrandan görüntüleyelim. Ekran dediğimizde eklemiş olduğumuz bilgilerin veri girişinin sağlanmış olduğunu görüyoruz. Tasarım modülünün genel kullanımı ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştirdik. Bir sonraki videomuzda tasarım modülü ile ilgili bilgi aktarımına devam edeceğiz. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz.